Merhaba arkadaşlar. Çağan Aksoy'la beraberiz. Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine yerleşti iki bin yirmi üç Y K S sonuçlarıyla. Çağan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Çok teşekkür ederim bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben Çağan'ın netlerini sizinle paylaşayım arkadaşlar. Türkçe'de otuz yediye üç, sosyal on beşe beş, matematik otuz dokuza bir, feni fulllemiş arkadaşımız. yüz sekiz yetmiş beş T Y T'si var. A Y T'de otuz dokuza bir matematik, fizik full, kimya full, biyolojide bir yanlışı var. on ikiye bir, yetmiş yedi buçukta A Y T'si var. doksan sekiz O B P'si var. Bu O B P ve netlerle de bin altı yüz elli üç sıralama yaparak Bilkent bilgisayara girmeye hak kazanmış. Seni yürekten kutluyorum sevgili kardeşim.
Teşekkürler hocam.
Yani çok güzel bir sonuç Çağan. Şunu merak ediyorum. Yani bunu almak için ne yapmak lazım?
Hocam şimdi e, kısaca geçen iki seneden bahsetmeden önce şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Ben e, başarı hikayelerini falan sürekli takip ediyordum molalarımda falan. Ve biraz egodan mı diyeyim, ben hep sürekli gece yatmadan falan ben ne diyeceğim gibi o özgüvenle çalışıyordum hep.
Ya bu ama bu herkesin yaptığı bir şey. Bu seninle ilgili değil.
Evet, gerçekten.
Bunu yani kimse söylemiyor ama bunu yapmayanı yoktur burada olanların. Ben sana söyleyeyim.
O yüzden gerçekten benim için çok değerli burada olmak. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Şimdi şöyle ki dokuz ve onuncu sınıfta ben gerçekten hiç böyle dersle alakası olmayan bir öğrenci profiline sahiptim. Ee, hatta öğretmenlerim ben fen lisesindeydim, nasıl fen lisesinde olduğum falan biraz sorguluyorlardı açıkçası.
Abi bu çocuk nasıl gelmiş buraya falan.
Evet, gerçekten öyleydi. Ee, pandemi patladığında işler çok daha kötüleşti benim için. Ben hiç derslere girmedim, ders çalışmadım. Hatta şöyle onuncu sınıfta benim iki yüz tane falan kimya devamsızlığım vardı sadece. Ee, onuncu sınıfta sonlarına doğru ben Y K S'nin adını ilk o zaman duymuştum. Ee, öğrencilerin çektiği videolar sayesinde. Ee, dedim ki ben düzenli bir şekilde kendimi tanıyarak çalışmaya başlayabilirim dedim. on birinci sınıfta, e, kendimi tanıdığım için gerçekten ondan on bire geçerken haftada üç saatlik bir program ayarladım kendime. O şekilde on bir genelde çok, e, dengeli geçti benim için. on ikide de daha ders ağırlıklı bir yıl oldu.
Sağ ol. Peki ders ağırlıklı derken hani neydi? Ne kadar ağırlıklıydı? Ne çalıştın? Nasıl çalıştın?
Biraz daha bireysel çalışmaya önem verdim, kendi eksiğime yönelik.
Hı?
E, çünkü genel geçer bir şekilde herkesin çalıştığı şekilde çalışınca eksikler kapanmıyor.
Evet.
Çünkü kimisi matematiği hiç bilmezken ben sosyalde çok eksiğim var mesela. O yüzden daha çok kendi eksiklerime yönelerek çalıştım on ikinci sınıfta. Ee, yine tabii ben birçok arkadaşıma göre sosyalliğe ve, e, diğer hobilerime çok vakit ayırıyordum. E, gitar çalıyorum ben. E, ona çok vakit ayırdım mesela on ikinci sınıfta.
Ne güzel.
Öyle, öyle geçti on iki.
Ne güzel. Çok güzel. Peki yani e, yani sana şunu sormak istiyorum. Mesela gitar çalmak Ben hep şöyle şunu söylüyorum. Diyorum ki yani süreç içerisinde zihin hep Y K S ile meşgul. Beyin, zihin başka bir öğrenme faaliyeti içine girmeden bundan kurtulamıyor. Ne yaparsan yap seninle beraber geliyor. Ve bu bir süre sonra seni bunaltıyor. Mesela gitar çaldığında sınav hiç düşünmüyorsun, değil mi?
Kesinlikle.
Ya da bir şarkıyı çalmaya çalışırken hani onun için çok çok önemli bir şeydi bu. Ya burada haklı mıyım, yanılıyor muyum? Ya da arkadaşlarına mesela bunu önerir misin bir enstrüman çalmayı sınav yılında?
Ee, Bir enstrüman çalmayı, e, sizi çok yormayacak düzeyde bir sporla ilgilenmeyi kesinlikle öneririm.
Aynen.
Çünkü bilimsel olarak da bu ikisi de sınava katkı sağlayan şeyler öğrenmeye.
Kesinlikle.
Ee, Bunu vicdan azabıyla değil, gerçekten kendinize vakit ayırıp güzel bir şekilde bence kesinlikle yapmalısınız. Tavsiye ediyorum yani.
Aynen. Peki süreçte böyle seni en çok zorlayan şey neydi?
Hocam süreçte beni en çok zorlayan şey ben hayatımda hiçbir şeye bu kadar e, odaklanmamıştım.
Ha. Çok zaman aldı değil mi?
Gerçekten çünkü evet ya benim için beş altı saat oturup çalışmak yani berbat bir şey.
Müthiş bir.
Hani <laughs> müthiş bir şey tabii ama bir yandan da berbat bir şey. E, buna adapte etmek kendimi çok zorladı. Bir de e, ben dediğim gibi ben kendi e, çalışma sistemimi oluşturdum. Bunu oluştururken çevremden çok tepki aldım. Hani derece yapmak istiyorsan şu kadar çalışmalısın, şunu yapmalısın tepkilerini çok aldım.
Allah Allah.
Evet, ailemden <laughs> oradan buradan.
Ha, herkes biliyor ama bu işi değil mi yani? Hani
Evet, herkesin bir fikri var. Ee, onda çok zorlandım.
futbol gibi.
Biraz daha sonuçlar gelmeye başladıkça, kendi sistemi oluşturduğuma insanları ikna etmeye başladıktan sonra tabii çok daha rahatladım.
Çocuk yapıyor artık, bırakalım yapsın, bırakalım etsin falan.
Evet, tabii.
Oraya geliyor.
Evet.
Peki hani hiç böyle e, kırılma anları yaşadın mı? Hani iş olmayacak galiba ya bağladığın ya da ben çalışıyorum ama acaba burada yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum?
Hocam, evet. Şöyle tabii e, çok kötü denemeler geçirdiğim de oldu.
Hı.
Türkçe benim de birçoğunuz gibi çok sıkıntılı olduğu dönemler oldu. Ama en kötü denemede bile hani ben bazen arkadaşıma atıyordum hani dalga geçiyorduk. Hani mezuna kaldık diye ama hiç kafamda hani bu sene olmayacak şey hiç olmadı yani.
Ha. Kötü denemeleri mi atıyordun arkadaşına?
Evet evet. <laughs> E, tabii tabii biz öyle bir yarışımız yoktu.
Ha, iyileri de atıyor muydun? Herkes birbirine atıyor.
Evet. Böyle yirmi net Türkçe yapıyorduk.
Abi bak batırmışım gene falan.
Aynen seneye düzeltiriz herhalde falan diyorduk yani aramızda. E, Türkçe konusunda konuşabilirim.
Tabii tabii.
E, Türkçe'de Bekir Hoca'yı yani harfi harfine dinleyin gerçekten. Türkçe çok sıkıntılı. E, böyle üstüne çalışınca ilerleyen bir ders değil gerçekten. T Y T özellikle taktik, teknik işi.
Aynen.
Ve sizin dediğiniz gibi arabayı iki yüzle kullandığında daha insan pür dikkat oluyor. E, Türkçeyi kısa sürede çözmenizi çok öneriyorum size. Ben sınavda da yarım saat falan sürdü.
Çok güzel.
Ki hani sene içinde Türkçe denemeleri hep benden yüksek olan insanlara nazaran bile hani bu sene gayet iyi bir sonuç geldi. Üç yanlış geldi Türkçe'de.
Evet.
E, özellikle Türkçe'de bunu önerebilirim.
Tamam, çok güzel. Peki kaynaklar konusunda hani özellikle beğendiğin bir şey var mı?
Hocam kaynaklarda kesinlikle e, Fen Lisesi biyoloji kitabı. on birinci sınıf kitabı artık böyle eskidi bende. Yani böyle sayfaları birbirine yapıştı. Hatta bizim sınıfta tekrar Bekosistem'den bir arkadaşım vardı. Biz onunla birlikte çalışıyorduk. Böyle şey olduğunu hatırlıyorum ben mesela. E, omurilik sistemi çalışıyoruz. Bir sayfadan bana soru soruyor. Ben karşısında oturuyorum. Bir bilgi soruyor mesela. Ben söylüyorum, diyorum ki sol altta da bir tane şey var diyorum.
Değil mi?
E, o kadar yani artık.
Ama hep söylüyordum ya, diyordum ki yani bir sayfa gözünüzün önüne gelecek artık. Yani o kadar iyi çalışacaksınız diye.
Kesinlikle. Evet, onlarla çok haşır neşir olmuştum. Çıkmış soru kitapları, e, son özellikle sınav yaklaştığı dönem. Ya daha iyi bir kaynak yok çünkü Ö S Y M'nin hazırladığı sorular.
Aynen.
E, kesinlikle onların çözülmesini öneriyorum. Onun dışında zaten dediğiniz gibi piyasadaki birçok kaynak gayet iyi.
Birbirine çok benziyor. Aynen. Çok farklı değil.
Evet, ben ama çözerken keyif aldım diyeyim iyidense. üç D A Y T matematikten keyif aldım ben. Apotemi'nin e, fasikülleri gerçekten güzel, keyifli kitaplardı.
Aynen.
Onları söyleyebilirim.
Aynen. Çok güzeller. Peki bekosistem için ne söyleyeceksin?
Hocam Bekosistem e, özellikle mental açıdan bana çok destek oldu.
Şu az önceki şeyi bir anlatsana. Hani canlı yayını gördük. Arkadaşım mesaj atmış falan.
Evet, biz e, sınıf arkadaşımla Bekosistem'de olduğumuzu bilmiyorduk. E, hazırlık sınıfındayız. E, ben izliyordum, yorum yazayım dedim. Hani Bilkent'e geldiği hakkında. Arkadaşım da e, yorumu görmüş. Dedi sen o musun? <laughs> Evet dedim. İyi dedim bari Bekir Hoca yazalım biz de gelelim. <laughs> Çok ani gelişti yani.
Çok sevindim.
Mental açıdan hocam çok destek oldunuz gerçekten. Ee, sınava hazırlanırken sizin çok enteresan taktikleriniz var. Bizim çok farklı çalışmalarımız var gerçekten. T Y T'de mesela iki tane matematik, iki tane Türkçe belki ilerleyen zamanda yapacaksınız ama gerçekten hani manyakça şeyler var.
Aynen. Yapacaklar evet şimdi değil.
Arkadaşlarım bana biraz şaşırarak bakıyordu bunları yaparken. Ama her türlü sınava girdiğinizde e, bu her senaryoya hazır yapıyor sizi. Ben e, T Y T ve A Y T'ye kötü bir senaryoda girdim. Anlatırım onu. E, ona rağmen T Y T'yi yüz on dakikada bitirmiştim mesela ve sınav anında başım dik bir şekildeydi hani. Sınavı gerçekten iyi bir şekilde yaptığıma e, inanmıştım. E, şöyle aksilikler çıkabiliyor. Siz zaten sınav yaklaştıkça canlı yayınlarda özellikle bunlardan bahsediyorsunuz. Şöyle e, T Y T haftasında ben e, sınava bir hafta kala hasta oldum. Sınav senesi boyunca hiç hasta olmamıştım. Bayağı da kötü hasta oldum. Ge-, uykum falan kaçıyordu böyle. Uyku düzeni hiçbir şey kalmadı. Ee, şöyle iki gün kala serum falan almıştım.
E, T Y T akşamı uykusuz kaldım falan. Ya birçok aksilik peş peşe gelebiliyor ama yine de e, hani elimizdeki bu yapacağımız bir şey yok.
Evet.
Sene boyunca bir şekilde emek verdik ki ben şeye de hazırım.
Evet, bir karşılığı olacak. Onun bilincinde.
Sınav yüz otuz beş dakika olsun. Ben zaten yüz otuz beş dakikada bitiriyorum. O yüzden bu aksiliklere çok hazırladı Bekosistem özellikle beni. Ee, sınav anında da çok katkısını gördüm yani. Rahatlıkla çıktım sınavdan. Heyecan yapmadım.
Vallahi çok güzel.
Evet.
Çok sevindim. Yani e, çok profesyonelce bir hazırlık süreci geçirmişsin.
Kesinlikle.
Yani burada hem kendi yöntemini, sistemini ortaya koymuşsun. Hem yapılması gerekenleri e, hiyerarşik bir şekilde yapmışsın. Hani sınav anı, sınav günü olabiliyor. Hepimizin başına gelebiliyor istenmedik şeyler ama onu da çok güzel atlatmışsın. Ya sen hak etmişsin yani. Yani net bir şekilde bir e, Bilkent bilgisayar öğrencisi olmayı sonuna kadar hak etmişsin.
Teşekkürler.
Tekrar tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler. Kendi sistemini oluşturmak derken çok kısa bir şeyden de bahsedeyim.
Tabii.
E, netler artınca insanlar biraz daha anlayışla karşılıyor dedim ama sınav yaklaştıkça e, sizin de tavsiyeleriniz üzerine biraz daha dinlenerek ilerliyordum ben.
Hı hı. Hı hı.
E, annem benim çok çalışkan birisidir kendi hayatında da. Benden de öyle bekleyen birisi. Oğlum hani olmayacak mı acaba? Hani çalışmayı bıraktın <laughs> temposuna geldiğinde işler. E, can, ben şeyi gösteriyordum. Canlı yayınlarda size netlerimi yazıyordum bazen. Hani siz şey diyordunuz, sınavda hani yetmiş beş ve üzeri. Hani sen bunları zaten yaparsın. İsmi de okuyorsunuz ya, ben orayı sarıp sarıp <laughs> gösteriyordum böyle. Bekir Hoca diyor diye, evet.
Annene mi göster?
<laughs>
Sayın velilerime de buradan selamlarımı, saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Yani biz gerçekten çok büyük bir aileyiz arkadaşlar. Yani burada e, ne bileyim veliler de öğrenciyi gözlerken, takip ederken beni gururlandıran şeylerden bir tanesi de ha Bekir Hocam söylüyor tamam o zaman diyebilmeleri beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani umarım görüşeceğiz. Yıllar geçtikçe e, beraber siz mezun olana kadar ben geleceğim buralara.
İnşallah.
Sana bundan sonraki tüm hayatında sağlıklı ve başarılı bir ömür diliyorum kardeşim. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler hocam.
Sizlere de sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.